Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerden G T A beş oynayacağız. Ben bunu yükledim ve yükleyi on üç gün oldu ve şimdi ise videosunu çekmek istedim. Ha bir de karne günü geçmiş olsa bile, okulların karne günü geçmiş olsa bile karne videosunu atacağım. Tabii ki de gelecek o. Bakalım karne gününde ne olacak? Yarın ya da birkaç gün sonra çekerim. Birkaç gün sonra çekerim. O zaman uzatmaya gerek yok. Hadi o zaman videoya geçelim. Sonra arkadaşlar koyacağım ama ben sonra durdurayım, geri açayım. Sonra arkadaşlar bozuk görebilirsiniz ama bir şey olmaz, hadi o zaman. Ben sonra birazcık daha yer açayım. Sonra telefon düşmesin. Ay. Telefon düşmesin dedim, düştü. İnadıma düştü. Sonra artık ben bir tane araba koymuştum garaja. Oyun, oyunu kaydedince garaja koyduğumuz arabalar, ama sadece bir tek garaja koyduğumuz arabalar şey arkadaşlar duruyor. Onu da şöyle mi sorayım? Şarkı açık. Evet. Geçtik artık. Bence böyle kamera açısı olmadı. Durdurayım. Umarım kamera açısı güzeldir. Arabanın git, git araba gitmiş ama arabanın gittiğini görmedim.
Ay! Anne, he, G T A beş videosu çekip atacağım. Anne. Anne. G T A beş videosu çekip atacağım. Hatta şimdi de çekiyorum. Ee, anne dediğimi duydular. Duydular derken yayınlanınca duyacaklar. Geldim arkadaşlar. Bizim geçme hakkımız vardı. Ya o nasıl bir sürme şekli? Oğlum sürsene. Küfür edeceğim ama ben küfür etmek istemiyorum. Yanlış yoldan da gidiyoruz. Ben en iyisi eve gideyim. Arkadaşlar ben en iyisi eve gideyim. Yoksa sinirleneceğim. Ya dur! Sinirlendim. Ha arkadaşlar, ha, bu arada ben bunun iki görevini bitiremedim. Yani bir tek elimizde Michael ve Franklin var. Trevor daha çok var onu almama. Bakın şöyle. Bakın Michael var, Franklin var ama Trevor yok. Çünkü onu daha almadım. Döneyim artık. Lan. He. Pardon, ağzımdan kaçtı arkadaşlar. Duydunuz mu duymadınız mı bilmiyorum. Araba da çok güzel değil mi arkadaşlar? Gözüm ağrıdı. Aynı arkadaşlar binaya gel, hani bizim hani binaya gelen arabaların farları çok açık akşamları bir de öyle ya, gözümüzü arır. Bizim binadaki arabanın bütün farları böyle akşamları gelince gözümüzü arıyor. Yani gözümüzü armakta yani çok ışık göremiyoruz onu görünce.
O zaman hadi Franklin'e geçek. Ay Michael'a geçek. Franklin'deydik ama Michael'a geçek diyeceğime Franklin'e geçek dedim. Tamam işte. Aa! Yanlış zamanda açmışık. Oh tamam, üstüne giyindi. Tamam. Hmm. Şuradan bir tane araba anahtarı arak rastgele seçtik. Araba anahtarı. Tabii ben her her kurcumda araba anahtarı diyorum. Oradaki kimdi? Jimmy! Jimmy ne yapıyor? Yemek arıyor. Bunlardan hangisi? Amanda'nın arabası mı? Hayır. Bu mu? Hayır. E hangisi o zaman? Geriye iki se- seçenek kar kırıyor herhalde. E yuh! Dur. Bence ilk önce Michael'ın arabasından başlayak. Ay, üçün, üçüncü kez Michael'ın arabasından. Yok, Michael'ın arabası da değil. O zaman o kırmızı mı? Kırmızı cimcime mi? Kırmızı cim... Niye, kı, niye de kırmızı cimcime dediysem artık.
Şöyle yaparım. Arabanın üstü kapandı. Arkadaşlar ben bu kulaklığı şey yapacağım. Koyacağım. Bir şey olmaz zaten. Ha bir de dışarıdan görünümü bakarım. Aa, dışarıdan görünümü iyi. Sonrası niye arkadaşlar şöyle kırık gibi duruyor biliyor musunuz? Yani gözüküyor gibi duruyor biliyor musunuz? <coughs> Çünkü açılıyor yani onu da biliyorsunuzdur. Ha, onu da anlatmama gerek yok ama size, size kafası söyle yani beyinsiz söyle demek istemedim. Ben sadece söyledim. Söyledim öyle sadece arkadaşlar yani. Kusura bakmayın. Öyle de düşünenler yanılıyor yani. Neyse pardon. Sürek artık. İçten süreceğim. O sıktı ya. Hoppala dur. Sen bir dur. Ha. Ay. Ablacığım. Arabanın ne yaptığını gördünüz mü? Kadını ezecekti. Ablacığım. Ama ama suçlu arabada. İçeri girdirteceğim diye dümdüz gidecektik ha. Ondan sonra da malum duvara çarpacaktık. Ama biz duvara çarpmadık, arabaya çarptık. No problem, no problem. No. Sorun yok. Dur be. Görmüyorum ki şu far yüzünden. No problem, no sıkıntı, no sorun. Işık gözümü çok oldu ya. Hatta şunun, hatta sesi size duyurmak istiyorum ama onun için kasadan bir şeyler yapmam gerekiyor. Ama Abo! Neyse başka bir zaman artık yaptırırız. Ama markanın parası da bitmesin şimdi. Neyse yaptırırız, sıkıntı yok. Kulaklığı ben geri takayım. Ah!
Hmm. Sıkıntı var. Sıkıntı var. Var sıkıntı. Ben şu kulaklığı geri takayım. Aa! Oh. Abicim tamam. Ay! Eh. Olmaz böyle şeyler ama. Arkadaşlar bunları, bunları gerçekte çekmiyoruz. Siz gidip gerçekte böyle yapmayın. Mizah amaçlı çekiyoruz. Yani böyle vuruyoruz ya arabaları filan. İşte, işte arkadaşlar o oyunda oluyor. Siz gerçekte sakın ve ama sakın yapmayın, tamam mı? Öyle özete geçim dedim. Şu kulaklık da kafama oturmadı diyecektim. Vay vay vay. Mavisim, tontisim benim. Oo! O senin O K yazan annemini sevsin ya senin. Oo! Koçum bebek. Arkadaşlar bir de araba çağırıyoruz ya. Bu araba çağırmayı da sakın gerçekte yapmayın. Bu oyunda bir şey. Gerçekte sakın yapmayın. Yani gerçekte sakın yapmayın. Zaten biliyorsunuz G T A beş bu gerçek oyunda değil. Ay bu gerçekte değil zaten. Gerçek olsaydı arabaların markaları gözükürdü. İşte gerçekçi gibi olurdu. Evet. yetmiş T L'cik. Okey. Okey. Let's go. No problem, no problem.
Arkadaşlar bu arada arabanın anahtarını da unutmuşlar. Sadece camını kırdık. Yani camını da kırmakta bir sorun yok herhalde. Yalnız yoldan gidiyorduk. Arkadaşlar arabanın anahtarının üstünde unutmuşlar ama S D'de de anahtar koltuğun üstündeydi. Siz gördünüz mü görmediniz mi? İşte ben de camını kırdım, onu aradım. Ondan sonra yaptırdım. Ve o garajdaki üstü açılan arabayı ise ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Tabii ki de onu dışarı koyup çıkarıp yani onu çıkarıp dışarı koyup bu mavisi sokup oyunu şey yapacağız. Kayıtlayacağız. Kayıt edeceğiz daha doğrusu. Evet. Ben nedense mavi ve kırmızı, mavi, kırmızı, beyaz arabaları çok takıntırırım. O renk arabaları gördüm mü hemen çarıyorum, hemen. Yani onları çok seviyorum, o renkleri. Bir de sarıyı da çok severim, onu söyleyeyim. Gri tonu falan da severim, yeşil de severim, turuncu. Böyle kafamın estiği renkleri seviyorum. E, geçtik ama siz bunu gerçekte de yapmayın. Zaten nasıl yapacaksınız? Arkadaşlar sürmeme ka- kaç puan? Ee, arabalara çarptım ama yine de kaç puan vereceksiniz? Onu söylüyorum. Kaç puan? Ama bence puanım kötü gelir ya. Arabaları park etme yeri var. Ya. Neyse garaja koyunca artık herhalde kırıldı ya. O geçer diye düşünüyorum. Abra geç! Geç!
Oo! Süresi arkadaşlar geriye giderken. Dur lan. Gel oğlum. Gel bebeğim. Artık seni götüreceğim. Canişkomu. Üstü de güzel, çok güzel açılıyordu ama. Bunun yerine hiçbir araba tutamaz diyecek misin? Sakı sakı tutar. Hayır. Araba gitmiş. Hı hı. Aklıma güzel bir plan geldi. Of. Ama nasıl bir kapı? Kapı her gördüğünü açırıyor. Tövbe tövbe ya Rabbim. Tövbe tövbe. Öyle kapı mı yapılır? Ay! Abicim çekilsene sen de ama. Evet. Aa! Çöp. Aferin köpeğim. Sen burada dur. Bunu hiç sürmedim. Arkadaşlar ben bu arabayı hiç sürmedim. Bunu hiç sürmedim. Bu araba nasıl sürünüyor? Oo, uçak gibi uçuyor. Sedena. Hmm.
Yok. Bunun yüzünden zarara gireceğiz. <gasps> Lan dur lan. Ne bunlar hani ekmek bulamıyordu lan? Bunlar diyordu biz ekmek bulamıyor, bir şey bulamıyor. Adamlar araba bulmaz. Evet, böylece arkadaşlar oyunu sona ermiş buluyoruz. Güzel bir oyundu. F dörde basarım.
Bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, böylece videomuz sona ermiştir ve bulmuştur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.